Yarın okuldan sonra işin var mı?
Ne oldu?
Bana yardım eder misin?
Nasıl yani?
Anlatırım. Geldi gıcık.
Oo, Mert de buradaymış. Kaçtın sanmıştım.
Ne kaçması ya?
Formalardan haber var mı?
Var var. Yarın maç başlarken dağıtacağım.
Göreceğiz bakalım.
Gıcık.
E oğlum sen de onunla iddialaşmayacaktın.
İddialaştıysak alacağız. Biz sözümüzün eriyiz. Bak bir plan yaptım. Dinle. Şu bizim Sadık yok mu sarı olan? Simit satıyor. Onların evine gideceğim. Bir yolunu bulup anahtarı alacağım.
Ya öyle mi?
Öyle. <laughs>
Ah, güzel oğlum benim.
Ya gidiyoruz ama yarım saat sonra Aslı öğretmen gelecek. Yetişemeyiz ona.
Hemen gider geliriz. Dedim ya, babam dün gece çok kızdı geç kaldım diye. Bugün de sakın geç kalma dedi. Dersten önce gidip geliriz işte.
Ya Aslı öğretmen bizden önce gelirse?
İstersen anahtarı sakla bir yere. O gelince girsin içeri.
Anneanne. Anahtarı bir yere koysak olur mu?
Tamam oğlum.
Aslı öğretmen için koyalım.
Oğlum şu çiçekli olan saksının içine koy. Güzelce sakla.
Tamam.
Hadi oğlum acele et.
Vay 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 vay. Ne kadar çok para varmış.
Sizin maç bu akşam değil mi Mert abi?
Evet, bu akşam.
Armut, akşam ne konuştuk?
Aslı öğretmen arıyor. Ama daha çok erken. Alo, öğretmenim geldiniz mi?
Geldim Mert. Neredesiniz? Beraber misiniz siz?
Evet öğretmenim. Doktora gidiyoruz beraber. Ama belki yetişemeyiz diye anahtarı saksının içine bıraktık.
Peki ben bakayım. Hangi saksıda?
Hangi saksı? Hangi saksıda?
Çiçekli saksı, çiçekli.
Çiçekli saksıymış hocam.
Burada anahtar göremiyorum Mert.
Göremiyor musunuz? Orada olması lazım öğretmenim.
Allah Allah, çiçekli saksının içine koy demiştim ya oğlum.
Çiçekli saksının içine koydu Sadık.
Heh, buldum şimdi.
Buldunuz mu? Tamam öğretmenim. Görüşürüz.
Ay çok şükür bulundu ya oğlum.
Buldu buldu.
Oh son anda. Vay paralara bak.
<laughs> Merhaba. Nasılsın? Yalnız mı kaldın sen? Senle mi başlayalım derse? Ne anlatayım ben sana? Hı? <laughs> Evet, kağıtlarımızı çıkartalım. Hı. Hı.
Ay bugün çok yorulmuşum aslanım kızım.
Rahat mısın?
Evet öğretmenim.
Hı. Mert nerede?
Babası bekliyormuş öğretmenim. Gitti o.
Hı.
Ama sağ olsun hastaneye kadar geldi, yardımcı oldu.
Hı hı.
Çok iyi çocuk maşallah. Allah razı olsun ondan.
Hı.
Ne yaptın? Alabildin mi parayı?
Benden kaçar mı?
Oley be!
Ben çıktım, Aslı öğretmen girdi. Az daha enseliyordu beni.
Görmedi değil mi seni?
Yok görmedi, merak etme.
Çak o zaman. Hadi gidip formaları alalım. Maça geç kalacağız.
Hadi.
Aslı öğretmenim biliyor musun bugün bana ne alınacak?
Hı. Ne alınacak?
Tekerlekli sandalye.
Hı.
Artık istediğim zaman dışarı çıkabileceğim.
Ah, para tamamlandı mı?
Evet öğretmenim.
Hı.
Mert yardımcı oldu bana dün.
Öyle mi? Çok sevindim.
Dersten sonra gidip alacağız.
Abi derse başlamadan önce bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Şu kutunun içindeki paraları da al.
<laughs>
Para yetmezse buradan tamamlarsın.
Gerek yok, var paramız bizim.
Olsun abi, hadi al.
Peki. Bak, bunları alıyorum, diğerleri kalsın.
Tamam abicim. Abi, o paraları kutunun içindeki paraların yanına koymayacağım mı?
Tamam tamam. Koyacağım. Öğretmenim, ben şimdi geliyorum.
Ne oldu oğlum? Başlamadınız mı derse?
Anneanne, sen kutudaki parayı aldın mı?
Yo oğlum, hiç ellemedim ben.
Allah Allah. Kutu bomboş anneanne.
Nasıl bomboş olur oğlum?
Baya, işte bütün para gitmiş.
Allah Allah. Aa, nasıl olur oğlum? Hırsız mı girdi acaba?
Bilmiyorum anneanne, bilmiyorum. Ne diyeceğim ben şimdi Umut'a?
Dur oğlum dur, sakin ol. Başka bir yere koymuş olmayasın parayı.
Başka nereye koyacağım anneanne? Hep oradaydı. Daha sabahleyin eklemiştim dün kazandığım parayı. Yok işte, yok.
Hırsız girse anlardık oğlum.
Bir dakika.
Evden para çalınmış.
Para mı çalınmış? Hırsız mı girmiş?
Yo, hırsız falan değil.
Ne olabilir ki başka?
Sence?
Bilmem ki.
Aslı öğretmen olabilir.
Aslı öğretmen mi?
Evet, başka kim olacak ki? Bugün duydum telefon konuşmasını.
Ne oldu oğlum?
Geçen gün Mert evlerinden para çalındığını söylemişti. Aslı öğretmenden şüphelenmişti.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ben de inanmamıştım ama bak bizim de başımıza aynı şey geldi anneanne.
Oğlum öğretmeni neden böyle bir şey yapsın?
Geçen gün konuşmasını duyduk. Para ihtiyacı olduğunu söylüyordu. O gün Mert'lerin evinden para çalındı. Bugün de bizimkinden.
Sadık.
Öğretmenim.
Ben tam anlayamadım söylediklerini. Bir sorun mu var?
Yok kızım, bir şey yok.
Umut için biriktirdiğim para yok hocam.
Sen benden şüpheleniyorsun galiba. Doğru mu duydum?
Hayır öğretmenim. Öyle değil de şey...
Tamam Sadık, yorma kendini. Ben cevabımı aldım.
Öğretmenim, öğretmenim.
Merhaba, Aslı Tezcan adına bir kargo var. Aslı Tezcan siz misiniz?
Evet benim.
Ne oldu öğretmenim?
İşte alacaklarımı istememin nedeni. Umut için sipariş vermiştim.
Ben paketinizi getireyim.
Ne oldu? Gelmedi sizinkiler.
Merak etme, gelir gelir şimdi.
Heh, geldiler. Oğlum nerede kaldınız?
Geldik geldik.
Ben dedim size.
İşte herkesin formaları burada.
Mert Efendi, Aslı öğretmeninden izin aldın mı?
Merak etme sen. Başında o kadar büyük bela var ki benimle uğraşacak vakti yok. İşte formalarınız.
Öğretmenim, çok özür dilerim. Çok utanıyorum. Aslında Mert'e hiç inanmadım. Öyle bir saniye aklımdan... Affedin beni öğretmenim. Birden o kadar şaşırdım ki. Mert oyun oynamış bana.
Hı hı. Tamam, sakin ol Sadık. Ben Mert'e ders verdiğimi sanıyordum ama asıl hayat dersini o verdi bana.
Ben ona inanmamalıydım öğretmenim.
Senin kardeşin için nasıl çırpındığının, nasıl çalıştığının farkındayım Sadık. Çok iyi bir öğrenci, çok iyi bir evlatsın. Bundan sonra güveneceğin kişileri daha iyi seçmeyi öğreneceksin.
Öğretmenim.
Tamam, uzatmayalım bu konuyu. Hadi Umut'a hediyesini verelim.
Aa, bu ne?
Bil bakalım bu ne?
Açalım mı öğretmenim?
Hı hı.
Açalım öğretmenim.
<laughs> Hı.
Gel at bana hadi.
Hadi al topu.
Gel.
Koş abi, koş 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 koş.
Defansa geçin.
Hadi hadi hadi.
Abi versene pas.
At at tekrar at.
Abi ne duruyorsun? Koş koş.
Saldırın adam hadi.
Koş hadi.
Boş durmayın.
Sen de hadi.
Nereye atıyorsun ya?
Defansı koruyun.
Öğretmenim şu tarafa doğru gidebilir miyiz?
Hadi abi pas ver, pas ver.
Hadi.
Tabii.
Pas ver. Hadi duvar pası.
Hadi at.
Hadi hadi.
Defansa gelin çabuk.
Koş abi, koş abi.
Sen de hadi.
Ya pas yapın biraz, çalım atmayın.
Hadi.
At at.
Ya hadiseniz abi. Koş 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 koş.
Koş koş koş.
Hadi oğlum hadi. Dikkat edin.
Nereye atıyorsun ya?
Hadi hızlı biraz.
Pas ver pas.
Hızlı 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 hızlı.
Mert abi, Mert abi biz de geldik.
Hadi ya hadi topu koy.
Hadi.
Koyun hayır.
Gol be.
Gol
Yaşasın.
Yaşasın, gol oldu, yaşasın.
Oley.
Gol be. Yaşasın be.
Attığı golü gördün mü abi?
Gördüm abicim, gördüm.
Mert abi buraya gel Mert abi.
Gol attık.
Geliyor efsane futbolcu.
Oley.
Hala bak ya.
Gol atacağımızı biliyordum abi.
Mert abi harika bir goldü. Nasıl attın ama?
Sağ ol.
Çok şaşırdın değil mi bizi burada görünce? Sürpriz yaptık sana.
Ha, değil mi? Valla. Şu eziklere baksana.
Bak sonunda tekerlekli sandalyem var. Aslı öğretmenim almış. Artık her yere gidebilirim. Bütün maçlarda gelirim.
Olur.
Kazanacağımızı biliyordum.
Ben de.
Ne oldu Mert abi? Sevinmedin mi gelmemize?
Sevindim. Sevindim tabii.
Ben de çok sevindim. Bir şey isteyebilir miyim senden?
İste tabii.
Bana formanı hatıra olarak verir misin?
Tabii.
Yaşasın. Hep saklayacağım bunu. Büyüyünce ben de sen gibi biri olacağım. Söz veriyorum.
Sen benim gibi biri olma Umut. Yazık olmasın abinin emeklerine. Benim gibi biri olma sakın. Abin gibi ol.